Kanka her şey var vallahi, ne olduğunu bilmiyorum. Hepsini toplayacağım arkadaşlar.
Ha. Ne bakayım?
Yeniyor la bu. Al bakayım.
Ben yiyeyim.
Bir tane yiyelim, ne olacak ki? <gasps> Fakir.
Oha mavi oldu. Ben ne oldum?
Oy mavi oldum.
Ben şey oldu, kanadım oldu benim.
Bilmiyorum. Oy, oy petrol var burada. Fakir gel gel gel, bulduk dostum, bulduk.
Oha.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte modlu Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda bugün dostum Fakir var. Hoş geldin Fakir.
Hoş bulduk mavi gözlü.
Ee, arkadaşlar bu arada yeni görüntümü beğenmemişsiniz ama gözleri falan değiştirdim. Yorumlarınızı okudum. Çok teşekkür ederim. Çoğunuz beğenmemiş ama değişiklik iyidir. Bence yakın zamanda siz de görüntüme alışırsınız. Neyse, bu bölümde Fakir'le beraber ne yapacağız Fakir?
Bu bölüm görmüş olduğunuz şu aşağıdaki madeni soyacağız, soğana çevireceğiz. Her şeyi alacağız, bir şey bırakmayacağız.
Aynen arkadaşlar, bugün modlu Minecraft'ta modlu maden yapacağız. Çünkü maden yapmadan çoğu şey yapamıyoruz. Şöyle de güzel bir ev yaptık. Bunun da videosunu izlemeyi unutmayın. Tamamen taştan yaptık.
Ee,
Taşları da bu şekilde getirdik. Ve videoya geçmeden önce de şöyle bir karar aldık.
çok güzel oldu.
Ben geçen sormuştum arkadaşlar, videolar kaç dakika olsun diye yirmi beş dakika istemişsiniz. Eğer videolara on bin like gelirse videoları yirmi beş dakika yapacağım. Sizlere buradan söz veriyorum arkadaşlar.
yirmi beş yok, yirmi.
Şu anlık on beş dakika falan olacak çünkü on bin like gelmiyor. Biz bunlara çok emek veriyoruz. Montaja, tasarıma, içeriğe.
Hı hı.
Sırf güzel, eğlenceli şeyler yapabilmek için siz de like atmayı unutmayın. Çok boş yaptım, hadi başlayalım. <laughs>
Bu arada bir şey demişler. Yok beş yüz bin abonede benim yüzüm, benim yüzüm bir milyon demiştik. O işi bir geç şimdiden de.
Aynen, fakirin yüzünü de arkadaşlar bir milyon abonede göstereceğiz.
bir milyon. O işi geç.
beş yüz bin olduk, kocaman bir aile olduk. Yalnız fakir, bende su yok. Şu aşağı atlasak o ne lan? Fakir.
Ölmeyiz, orası su zaten. Hop hadi görüşürüz.
Ee, vallahi ben de geliyorum.
Bir şey crafting table'ın var mı?
Hadi başlayalım o zaman. Bu neymiş? Crafting table'ım yok.
Aha yandık. Odunun var mı?
Odun da yok. Oo fakir kanka gel gel gel.
Ben hemen yukarı çıkıp crafting table alıp geliyorum.
Tamam, sen crafting table al. Burada değişik madenler buldum. Çok değişik. Bak bak şunlara bak.
Demirin, demir var mı sende? Yanında mı demir?
Orada biz kristal buldum. Ee, demir var mı bakayım. Kanka her şey var vallahi, ne olduğunu bilmiyorum. Hepsini toplayacağım arkadaşlar.
Ha.
Ne var ne yok toplayacağım. Modlu maden zaten çok güzel oluyor. Bunda devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Ama şu görüntüye de umarım yakında alışırsınız. Birisi demiş kız gibi olmuş. Birisi demiş gözleri gıcık olmuş. Elimden geldiği kadar kendime benzetmeye çalıştım. Ben de böyle bir insanım. Instagram'da bilenler biliyor.
Ben, bence gayet güzel olmuş. Açık açık söyleyeyim.
Bilmiyorum, canınız sağ olsun.
Yani,
Ben herkesin yorumunu beğenmeye çalıştım. Kalp atmaya çalıştım arkadaşlar.
alışırlar ya.
Evet, bence de.
Biraz eski yani senin eski kostümün.
Ee, eski kostüm şöyleydi.
Ee, ora...
Bayağı kullandık arkadaşlar.
Aha.
Taç falan vardı.
O yüzden ona alışmışlardır.
Yani. Ama şöyle de bir şey var. Her kral da taç takmaz arkadaşlar yani. Ego yaptım.
Oo diyorsun.
<laughs> Hadi bakayım.
Crafting table aldım. Sen ne yapıyorsun burada ya?
Craft. Vallahi ben kömür kazıyorum.
Kömürleri kazıyorsun.
Ne bulduysam kazacağım bugün.
Bu kadar maden varken kömür kazıyorsun.
Modlu maden. E kömür lazım.
Oha! Abi hava kristali, hava. Ateş, su, hava.
Ateş su hava.
<laughs> Güzel güzel.
Tamam.
Şunları da kıralım. Arkadaşlar bu arada mesela videolarda gördüğünüz eksikler varsa yorumlarda bunu yazarak bizlere belli edebilirsiniz. Ne kadar güzel video yaparsak o kadar kaliteli oluyor. Ben de kaliteli şey yapmayı her zaman severim. Bu ne lan, ayakkabıya benziyor. Fakir kanka bu ne?
Oha bu ne? Ne bakayım?
Yeniyor la bu.
Ver bakayım.
Yesem mi acaba? Mantar mantar herhalde bunlar. Yok, white sprout.
Ver ben yiyeyim.
İngilizcem o kadar yok ya. Al bakayım.
Ben yiyeyim.
Bir tane yiyelim, ne olacak ki? <gasps> Fakir.
Oha mavi oldum. Ben ne oldum?
Uy, mavi oldum.
Ben şey oldum, kanadım oldu benim.
Bilmiyorum.
Öyle yazıyor.
Kanal.
Ben de Viking diyor.
Uy.
Aa değişik şeyler veriyor.
Mavi olduk çok. Evet, ben demiştim bu modlu Minecraft çok güzel olacak diye.
Oha.
Eğer abone olmadıysanız hala abone olmayı ve mutlaka like atmayı unutmayın. Bu kadar şey çok güzel bence. <laughs> Şu neymiş?
Ama ben burada varmış, burada var, biraz daha var.
Ozmint.
Ben bir tane daha yiyorum. Neredesin?
Ya fakir sen de ne bulsan yiyorsun var ya, bu kadar da şey yapma ya.
Aynı şeyden. Ne geldi bana? Ya Dark, Dark King de geldi.
<laughs> Senin kafan büyümüş sanki, bir gelsene.
Ya.
Yalnız ben hep böyle mi kalacağım? <gasps> Blueberry.
Tamam.
Ha, blueberry.
Kaç dakika öyle kalacağım?
İki dakika boyunca maviyim arkadaşlar. <laughs> Vallahi çok değişik oldu.
Ben yiyeceğim.
Hop. Şunlar ne? Slate. Slate'leri toplamayalım. Birazcık madenlere yoğunlaşmak istiyorum ben arkadaşlar. Çünkü maden yaparsak
Ben de mavi oldum. Masmavi oldum.
yemin et. Ya fakir.
He.
<laughs> Mavi fakir.
Ne?
<laughs> Kömür de kas, kömür de kas. Bu arada yavaş yavaş aşağı inmeye başlayalım.
Kömür.
Bu ne? Ember. Çok değişik şeyler bulduk. Bunlar kalsın.
Ama bence buradan çıkan madenlerle bir kazma yapalım.
Purple. Aynen aynen, madenlerden. Şu anlık kupur elimizdeki yetiyor ama ya.
Evet.
Ee, şu yukarılar.
Demirden daha kötü bu.
Yok ya, yine de iyidir. Şu anlık iyi. Bak şu yukarılarda maden var.
Bak yukarılarda var. Tamam biz aşağı inelim, onları alırız ya.
Acaba aşağılara mı insek? Evet evet. Fakir kanka, crafting table koyar mısın?
Al. Hop.
Hop. Oo, shift tuşuna basınca senin üstündeki şeyleri görebiliyorum.
Al biraz da odun vereyim.
Wow.
Ben göre... Ha şeyleri görebiliyorsun evet.
Evet, üstündeki etkileri görebiliyoruz arkadaşlar.
E, ne var benim üstümde?
Çok güzel modlar var var ya, bu modu yapan efsane birisi.
Aha.
Neyse arkadaşlar, biz buradan birazcık meşale yapalım. Çok fazla yapmana gerek yok. Sağ elinde taşıyabiliyorsun. Madenler aydınlanıyor zaten. Öyle biliyorum. İnşallah öyledir.
Yo bende shader yok, aydınlanmaz.
Aa, bende de shader yok. Neyse, sağ tıklar koyarız böyle ya. En kötü böyle yaparız. Black Quartz bu ne?
Yani bence daha güzel gözüküyor koyunca.
Aynen aynen, daha güzel gözüküyor. Bunların ne olduğu hakkında en ufak fikrim yok. Black Quartz. Neyse toplayalım bakalım.
Şey, e, siyah kuart.
Şu an yirmi üçüncü kattayız arkadaşlar. Daha da aşağılara inmek istiyorum ben. on birin <gasps> demir buldum.
Aa, acaba burada öyle bir şey var mı?
Vardır vardır. Ne kadar aşağı inersen o kadar daha değerli şeyler bulabilirsin. Bu her zaman Minecraft'ta böyle maalesef. Bak mesela yeni bir şey buldum. Juniper mı bu ne? Tam craft'a aitmiş.
Kazma yapılıyor mu?
Allah.
Ya niye vuruyor?
E, yanıma geliyorsun çünkü.
Ben gelirim, ben kaslı ve fakirim.
<laughs> Kaslı ve fakirim. Hep aynı sözler. İş adamı fakir, kaslı fakir.
Yakışıklı fakir.
Fakir sana Allah iskelet sesi geliyor fakir. Kılıcın var değil mi?
Yo var.
Silver'ı kırabiliyoruz mu? Ha, kırabiliyoruz, tamam. Bu kupur da yalnız güzelmiş ha yine de. Şu madende birazcık demir ısıtalım arkadaşlar birazdan.
Aa, altında bir tane maden var. Niye kırmadan geçiyorsun?
E, fakir aşağılara inmek istiyorum. Ben diamondları çok seviyorum arkadaşlar. Diamond bulursak direkt diamond kazma yapacağım. Çok hızlı olacak.
Aa, belki daha Diamond'dan daha değerli şeyler vardır.
Diamond'dan daha değerli şeyler mi? Aa, olabilir aslında, doğru söylüyorsun.
He. Ben ışıkçıyım ben.
Neyse bakarız.
Ben buranın ışıkçısıyım.
Bütün işi ben yapıyorum. Bütün sadece ışık koyuyor kendisi var ya.
Daha ne istiyorsun ya?
<laughs> Maden var, maden var.
Onu da koymam bak.
Gel gel gel, kulaklarım duydu.
Bak onu da koymam. Nasıl duydu?
Vallahi burada bir yerde şey var, iskelet var.
Aa, redstone var. Redstone'u kırabiliyoruz mu? O redstone da kırabiliyor.
Evet. Ha bu ne, gümüş. Şu gümüşleri topla, kolye falan yaparız.
Bu ne?
Ben çok severim gümüşleri.
Gümüş mü?
<laughs> Elmas, gümüş aşığım var ya. Ha kuarts.
Benim yok. Bana da al.
Zamanla fakir, daha yeni başladık mod ya. Arkadaşlar bu arada hatırlatayım. Hatırlatmam. Uranyum mu? Bunu kırarsak bir şey olur mu acaba?
Aa, beyaz kuarts da var burada.
<gasps> Uranyum kırdım geldi.
Aa, direkt kuarts çıkıyor bunlardan. Bak sana geldi. Kuarts.
Güzel güzel. Arkadaşlar hatırlatmadan da geçmeyelim. Videomuza lütfen like atmayı unutmayın. Like'larınız çok çok önemli. Ne kadar like atarsanız o kadar fazla. Ben daha çok mutlu oluyorum yani. Daha da güzel videolar geliyor. <laughs> Bu kadar. Burada bir maden var ama ya. <gasps> Kırıldı. Vallahi kırıldı. Fakir. Kanka crafting table koy, biraz demir ısıtalım.
Heh.
Kazma yapmamız lazım.
Ya yukarıda kaldı.
Kırıldı. Ee, bende odun. Aa varmış, tamam tamam varmış varmış varmış.
Şaka. Al al. Bir tane daha yaptım.
Lan bana yaptırdı bir de. Ulan fakir, ulan fakir.
Bana da yap.
Arkadaşlar bu arada fakirin de kanalına uğramayı unutmayın. Tüm ekibin kanalı kardeş kanallarda var.
He.
Ekip de güzel videolar çekiyor. Onları da takip edersiniz. Ee, buradan lityum, e, alüminyum. E, biz demir topladık. Ha demir burada. Biraz ısıtalım ya.
Demir ısıtma ya. Silver ısıt.
Tamam, yanına bir tane daha hemen şey yapalım, ısıtalım. Ayıp ediyorsun ha fakir.
Ben silver istiyorum.
Silver mı? Al ısıt o zaman. Ben sana silver atayım birazcık.
Bende var, bende var. Fırın koy.
Al iki tane de ben attım. Bunları ısıt, bir, bir tane daha kazma yap bize.
Fırın koy, fırın.
Fırın mı?
Fırın koy ya. Neyse ben koyuyorum tamam.
Demir.
Her şeyi ben yapıyorum ya.
İki. Her şeyi sen mi yapıyorsun? Allah için.
<laughs>
Ya var ya bu fakiri ben. Ulan fakir. Fakire bir gün kışkırtma gelecek.
Ee,
Sana buradan söylüyorum. Sana bir gün kışkırtma yapacağım fakir. Görürsün.
ya o işi bir geç.
Göreceksin fakir.
Hayır olmaz.
Şuradan bir tane arkadaşlar kazmamızı yapalım.
Ya.
Leveller bana geldi değil mi? <laughs>
He?
Korkuyorum ama o değil de ses geliyor da korkuyorum fakir.
Bir şey diyeceğim bak, anlaşalım. Bana kışkırtma yapma. Bütün kışkırtmalarına ortak olayım.
Bir şey diyeceğim bak, burada zombi sesi geliyor. Gel şurayı bulalım. Bak canı gidiyor zombinin.
Dur bir dakika kazma yapıp geliyorum.
Arkadaşlar bilmiyorum sizlere sesi geliyor mu ama ee, burada bir yerde maden var.
Ay, silver'dan kazma yaptım.
Güzel mi? Şurada bir yerde ya.
Demirden daha iyi. Değil. Yo, demirden daha kötü.
Ya demir daha iyi. Ben daha... Oy! Oy petrol var burada. Fakir gel gel gel, bulduk dostum, bulduk.
Oha!
Wow! Bu ne la böyle? Cücük zombi. Cücük zombi git buradan.
Ya petrolü kapat. Gelemiyorum.
Tamam azıcık daha yürü, azıcık daha yürü.
Arı var, arı. Mavi arılar var.
Allah Allah Allah. Ah, ah. Ölmeyeceğim. Aa, iskelet de var. Ah!
Aa, altın. Petrolün altına girme, ölüyorsun.
Lan bu nasıl iskelet? Oo, dur dur, kapışıyorlar kanka, kapışıyorlar kapışıyorlar. Uy, şunlara bak, çok değişik bunlar. Zırhları falan var. Fakir bizim bu modlu Minecraft'ta çok fena zırhlar yapmamız lazım.
Abi petrolün altında şey var, altın var.
Altın mı var? Alırız sonra ya.
Uy, uy, buraya bak. Şu mavi şey ne? Şu mavi şey ne?
O mavi şey bilmiyorum da su almamız lazım.
Para harcama.
Şuraya hemen arkadaşlar hızlıca şey yapalım. Neydi onun ismi? E, fırın yapalım.
Abi şa sapir buldum. Şapir buldum. Şapir. Şap şapir.
Şapir geçen modda kullanmıştık. Şapirler çok değerli ve çok güzel değil mi? Evet hatırladım. Bizde ne var şu an?
Aldım. Bir tane geldi.
Hmm. Demir ısıtmamız lazım.
Şurada da var.
Fakir demir lazım dostum.
Heh.
Su koyalım buralara. Oo, kurşun mu?
Tamam.
Kurşun var, kurşun. Kurşun iki buçuk milyon. <laughs> O videoyu biliyor musun fakir sen? TikTok'ta vardı.
Yo bilmiyorum. Bilmem lazım.
Arkadaşlar bu arada ha, tamam geliyormuş. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için TikTok'umuz da var.
Kendi buldum.
Bay Doktor yazdığınızda mavi tikli hesap bize ait. Oradan TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Güzel storyler atıyorum.
Diamond buldum. Diamond buldum.
Yemin et.
Diamond buldum.
Nerede? Nerede?
Valla.
Oy! Dur dur dur. Dur.
Diamond.
Sakın alma, sakın alma, sakın alma.
Ben alacağım, ben alacağım, ben.
Allah. Dur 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 dur. Şurada bir yer. Allah, creeper var. Fakir. Allah. Patlama lan.
Fakir yok, ben bu diamond'ı kıracağım.
Bu beni öldürür mü? Öldüremez. Çünkü ben daha zekiyim.
Bu diamond benim.
Geber. Geber lanet olası. Kanka demir ısıtalım. Aha demir var burada. Su almam lazım benim. Unutmayın, bir madene iniyorsanız her zaman yanınızda bir tane kova su alın.
Ay, ilk diamond'ı ben buldum. Aldım diamond'ı.
Ulan fakir. Aldın mı gerçekten?
Aldım.
Al sana ayakkabı vereyim, giy al. Ayakkabı var burada.
Tamam. Al, ben de sana şunları vereyim.
Ee, damage later.
Diamond'la şapir. Hem diamond hem şapir.
Bunları giyemiyoruz mu ya? Oy diamond'a bak. Oy diamond'a bak.
Bir de şapir verdim sana.
Kanka iki tane daha diamond var mı?
Yok ki.
O zaman şuraya arkadaşlar petrolün içine taşları atayım.
Ama şey, şapir de ver. Aa, bir tane daha diamond, bir tane daha diamond. Bir tane daha diamond.
Vallahi de. Oy fakir dur, hepsini kırma dur. Arkadaşlar iron ısıtmam lazım.
Hayır.
Yaktın değil mi?
Yandı.
Ben sana demedim mi bekle diye?
Ama envanterim doluymuş.
Dur bekle dur. Çık oradan, çık çık çık, yanma çık.
Tamam tamam.
Hop aldım. O bu ne? <gasps> Şapıyı da buldum.
Şapir. Tamam, bir tane daha şapir bulursak.
Ee, kır bakayım buraları. Diamond lazım, diamond. Aa, aa bu ne? Lan fakir bana vuruyormuşsun.
Dur, lav geliyor, lav geliyor.
<laughs> Allah. Yalnız o değil de bu modlu Minecraft çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur, eğleniyorsunuzdur.
Ay ben bir tane diamond yaptım ya.
Dur dur şuraları da kıralım.
Ulan fakir.
Boron mu? Aha bor madeni buldum.
Ulan fakir.
Ne yaptın sen?
Ulan fakir. Bak ben sana diyordum fakir ne yaptın diye. Şimdi dediğime geldin işte. Şunları da yakalım.
Neyse altın buldum.
Diroid, miroid bunlar gereksiz arkadaşlar. Bunları biliyoruz zaten. Bize daha da güzel madenler lazım.
Abi ölüyorum. Ölüyorum. Ha ölmüyorum tamam. Vazgeçtim.
Ya fakir sen gerçekten çok değişiksin dostum. Elektronik or mu? Fakir elektrik de var. Allah, bu seri çok güzel olacak.
Elektrik mi?
Bu seri çok güzel olacak. Şuradan çıkalım.
Ya bir tane daha diamond bulalım ya.
Buluruz buluruz. Şuradan o zaman ben birazcık demirleri ısıtmaya bırakayım arkadaşlar. Buradan şey filan yaparız.
Oha! Abi çok değişik bir şey buldum. Buraya gel, buraya gel.
Geliyorum. I'm coming.
Çok değişik bir şey. Buradayım, buradayım.
Neredesin?
Uranyum ore.
Sen nereden gittin la?
Buradayım.
Görem.
Arkandayım.
Heh, buradan gitmiş.
Bu.
<gasps> Dur dur dur, bu ne?
Ne bu?
Bilmiyorum kralım. <gasps> Dur, değişik bir şeye benziyor.
Bir tane daha çıktı.
Hmm.
Ben alacağım. Aldım.
Al bakalım. Diroid falan var.
Bunu da kıralım bakalım, kazma yapılıyor mu bununla? Aa, bir tane daha var.
Ee, şuradan şey yapalım arkadaşlar. Ya bizim çantaya ihtiyacımız var.
Abi bir crafting table koysana. Bir crafting table'lar nerede?
Backpack.
Bir kazma yapmayı deneyeceğim.
Fakir dostum, çanta varmış. Biz yanlış çanta yapmışız. Backpack varmış. yüz yirmi beş slot mu?
Abi bir işe yaramıyor ya.
Oy.
Bunlarla koralyum gem yapabiliyorsun.
No no, bak şey var, bak backpack yaz. Evet, biz geçen back yazdık arkadaşlar. Backpack ya, doğru ya.
Oha! Abi bu bulduğumuz şeyden öyle kazmalar yapılıyor ki. Oha! Ama çok lazım he.
Fakir bir şey diyeceğim. Bizim süt içmemiz lazım. Biraz buğday yememiz lazım ve biraz da havuç yememiz lazım.
Evet.
Bunları unutuyoruz dostum.
Evet ya. Serinin amacını kaybediyoruz.
Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş olacak, kusura bakmayın. İlk başta da böyle çoğu şeyi şaşırıyoruz ama yavaş yavaş seri çok güzel bir hale gelecek. Ben bu seride çok eğleneceğimizi düşünüyorum. O zaman gel fakir, burada bölümün sonuna gelelim yavaş yavaş. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. on bin like geldiğinde, her video on bin like geldiğinde videolar yirmi beş dakika olacak. Elimden geldiği kadar sizler için uğraşacağım. Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay. İkinci bölümü de geliyor yakında.
Bay bay.
Hadi bay.